Merhaba arkadaşlar. Ben 2001 Siverek doğumlu İbrahim Yıldız. 12 Eylül 2024'te yetenek sınavına girdim. Yetenek sınavına girdim. İlk önce sohbet etmeye başladık. Ne iş yapıyorsun, nereden geliyorsun, neyle uğraşıyorsun falan cinsinden soru sordular herhalde. Bende başka bir ağız, bir şive var mı onu kontrol etmek için. Ben de sinema set emekçisi olduğumu söyledim. Ve hangi dizi setinde çalıştığımı söylediler. Ben Sakla Beni dizi setinde çalışmıştım bu yıl. Ve Sakla Beni dizi setinde çalıştığımı söyledim. Oyuncular kim vardı dediler. Uras Kaygılaroğlu ve Tamer Levent falan var dedim. Tamer Levent mi dediler. Evet, Tamer Levent dedim. Dedi, Tamer Levent ünlü tiyatrocu, oyuncu koçluğu yapmış, çok iyi biri. Dedim Halil abiyle de çalıştım, Halil Ergün. Dedi Halil sıradan bir oyuncu falan fistan cinsinden konuştular. Ve Tamer Levent'te ne hakkında konuştuğumu sordular. Ben de Yılmaz Güney hakkında konuştuğumuzu söyleyince yüzlerini ekşittiler ve konuyu değiştirmeye başladılar. Konuyu değiştirdiler. Sonrasında bende bir ağız, bir şive olduğunu söylediler. Ben de olabilir dedim. Dedi ana dilin nedir? Kürtçe dedim. Baktım yüzünü yine ekşitip olabilir dediler. Ve içeridekiler oyununu oynamaya başladım. Oyunu başlattım. Oynuyorum. Baktım of uf puflamalar geldi yani. Sanki karşılarında bir oyuncu değil de bir düşmanları varmış gibi oflayıp hani zamanlarını boşa harcıyorlarmış gibi davranmaya başladılar. Ve oyunun sonunda elendim. Türk dizi sinema sektöründe çalıştığımda hiçbir ırkçı ve faşist duyguyla karşılaşmadım. İnsanlar bana sevecen bakıyorlardı. Sırf Kürt olduğum için onlar da Türkçeyi doğru düzgün konuşamadığım için onlar da şiveyle konuşmaya başlıyorlardı. Kürtçe öğrenmeyi çabalıyorlardı. Ben de edebildiğim kadar sinema setteki arkadaşlara Kürtçeyi öğretmeye çalışıyordum. Ve ne yazık ki şu an devlet kurumlarında böyle üniversitelerde falan hep ırkçı ve faşist insanlar yer alıyor. Ve sanıyorlar ki hep orada kalacaklar, dünya hep böyle dönecek. Ama bilmiyorlar ki insanlığın üniversitelerde öldüğünü ve gerçek hayatın hani sahada, setlerde olduğunu bilmiyorlar. Gerçek sanatın üniversitelerde olduğunu düşünmüyorum. Şu an gerçek sanat sadece setlerde ve sahada olduğunu düşünüyorum. Kaybettiğimi ya da kazandığımı sorarsanız ben kazandım. Irkçı ve faşist bir kesimin eline düşüp hamur gibi yoğrulacağıma onu kazanmamayı tercih ederim. Ben Kürdüm. Ez Kurdum. Ser bilindim.